İstanbul Başakşehir'de bir lise çıkışında iki kız grubu arasında kavga çıktı. Kızların birbirine saç saça baş başa saldırdığı anlar diğer arkadaşları tarafından görüntülendi. İstanbul Başakşehir Şahintepe'de bulunan bir lisenin çıkışında iki kız grubu arasında iddiaya göre erkek arkadaşı tartışması kavgaya dönüştü. İstanbul Başakşehir Şahintepe'de bulunan bir lisenin çıkışında iki kız grubu arasında iddiaya göre erkek arkadaş tartışması kavgaya dönüştü. Kızlar birbirine saç başa girerken diğer arkadaşları onları ayırmak yerine izleyerek video çekti.
Oy yarına bak yarına. Parçalıyor.
Çekilen videolarda kızların birbirlerini saçlarından sürüklediği görülürken öte yandan arkadaşlarının da bir çember oluşturarak izlediği görüldü.